Evet, Kırşehir olarak çok önemli müsabakalara ev sahipliği yapıyoruz. E, yelken müsabakalarını da bitirdik. Bu da çok önemliydi. E, yakın zamanda e, yirmi dört yirmi yedi Ağustos'ta e, Erciyes'ten Bozkır'a e, sloganıyla Anatolian M T B Stage Race dediğimiz bir dağ bisikleti turu maratonunu Kırşehir'de de ev sahipliği yapmış olacağız. Üç etaplı bir e, yarış olacak. İlk önce Kayseri'de e, yarışmalar yapılıp sonra Nevşehir'de, sonrasında da Kırşehir'imizde inşallah e, yarışmalarımızı yapmış olacağız. yirmi altı yirmi yedi Ağustos gibi Kırşehir'imizde bu etkinlikler olacak. Uluslararası bir etkinlik. E, en az yüz yirmi erkek, altmış bayan sporcunun katılımı bekleniyor. Burada iki etap olarak Kırşehir'de gerçekleştirecek. Birinci etabı şehrimizin de önemli gördüğümüz değerlerinin de yer aldığı Cacabey'den başlatarak, e, sonra Ahi Evran Veli'yi ziyaret ettirerek, sonra şehrimizin kültürel değerlerini de devam ettirerek ta Kaman Japon Bahçesi'nde tamamlayacağımız altmış beş kilometrelik bir dağ bisiklet parkuru gerçekleşecek. Bu birinci etabı olarak şehrimizde yapılacak. Bir diğeri ise özellikle Tabiat Parkı'nda e, dört buçuk kilometrelik zamana karşı bir e, etap daha koşulacak Kırşehir'de. Bu da çok kıymetli. Bunun da e, görseli de görünebilirliği de çok fazla. Vatandaşlarımız da bu e, o alanda oluşturulan e, yerlerle birlikte bunları da izleme fırsatı olacak. İnşallah U S U dediğimiz Uluslararası Bisiklet Birliği'nin de takviminde hem bu yarış, gelecek sene de inşallah Tabiat Parkı'ndaki bahsettiğimiz olimpiyat yarışlarında da katılımcıların gelerek puan toplayıp olimpiyata katılmak için kota mücadelesinde de puan verecek bir parkura kavuşmuş olacağız. Ve bu, bu ve bundan sonraki yıllarda da bu parkurumuz inşallah Kırşehir'imizde e, bu sporun e, yapılmasına, her sene uluslararası arenada da şehrimizin, Ahi şehrimizin de tanıtılmasına katkı sağlanacak. Bir halk e, bisiklet turu da planlıyoruz, e, bir e, halkımızı da işine, içine çekmek için. Onunla ilgili de, de daha sonraki dönemlerde inşallah bilgi vereceğiz. Bir de önemli olan şey şu, bu tüm e, turun ana lansmanı e, Kırşehir'de yapılması planlanıyor. Bizim için bu da çok kıymetli. Tüm illerin katılımıyla on yedi Ağustos'ta Neşet Ertaş Kültür Merkezimizde inşallah yerel, ulusal ve uluslararası basında katılımıyla bu bahsettiğimiz e, bisiklet turunun basın ve tanıtım lansmanını da Kırşehir'de gerçekleştirmiş olacağız.
Sonsuz vadilerin, gökyüzünün mavisine dokunduğu o büyülü diyar. Anadolu. Eski çağlardan günümüze, tarih kokan toprağıyla yüreğimize umut saçan, pedalların ritmine kapılıp kokusunu içine çektiğimiz bisiklet şehri. Erciyes'ten Bozkır'a Anadolu Dağ Bisiklet Turu yirmi dört Ağustos'ta Kayseri'den başlayıp yirmi altı Ağustos'ta Kırşehir'de son bulacak. Onlarca yerli ve yabancı sporcunun pedal çevireceği bir Bozkır macerası olacak. Türkiye Bisiklet Federasyonu olarak biz hazırız. Peki ya siz hazır mısınız?